Dostlarım, videonun sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, adı muhtemelen 2.6.0 olacak Archero yılbaşı güncellemesi artık telefonlarımızda gerek APK'larla gerek OBB dosyalarıyla gerek de bazı arkadaşlarımıza oyunun göndermesiyle giriş yaptı. Hepinize merhaba dostlarım. Bugünkü videoda sizlerle bu güncelleme içeriğinde neler varmış bunlardan bahsedeceğiz ve daha doğrusu neler olduğunu bildiğiniz için de oyunumuza eklenen özellikler nasıl eklendi kafanızdaki soruları cevaplamak için ufak bir video ile buradayız. Şimdi önceden şöyle bir şey belirtmek istiyorum. Güncellemenin tamamı şu anda yok. Örneğin bir tane gemi vardı, hatırlarsınız. Videoda hatırlayabilirsiniz. Ya da önceki videoyu hemen izleyin. O videodaki gemi mesela daha oyunda yok. Ya da birkaç tane etkinlik vardı. Bunlar henüz oyunda yok. Şu anda güncellemenin APK versiyonundayım. Dolayısıyla bütün yenilikler yok. Bütün yenilikler henüz gelmedi. Fakat geldiğinde yine bir duyuru videosu gelecek. Şimdi oyunumuza giriş yapalım ve en soldan en sağa bakalım oyuna neler gelmiş. Öncelikle dükkan arayüzündeyiz. Dükkan arayüzünde gördüğünüz gibi yukarıda normal mod ve kahraman mod var. Oyuna parayla satılan bir ton şey eklenmiş. Eskiden sadece bölüm paketleri normal mod bölümleri için alabiliyorduk. Şu anda kahraman modu için de alabiliyoruz. Fakat almadığım için zerre umurumda değil. Burada bir detay vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi 5 tane mor bilet satılıyor. Kahraman modunda 30 liraya 5 tane mor bilet, 10 tane kahraman parçası falan filan bir sürü şey var. Mor biletler çok pahalı. Genel olarak da pahalı şeyler fakat buraya da 5 tane koymuşlar. Pekala, burası böyleydi. Devam edelim. Dükkan sekmesinde aşağı indiğimiz zaman bakın bir giysi bölümü görüyoruz. Giysi bölümünde artık gelen kostümlerimizin satılacağı şeyi görebiliyoruz. Kuponlar, biletler, artık ne dersiniz bunlara. Bence çok pahalı. Yani 10 tane, tanesi bunların 1 liradan daha fazla. Bir tanesi çok pahalı yani burada 100 elmas olması. Örneğin diğer fotoğraflarda birazdan göreceksiniz. Bir tane kostümü açmak için 120 tane bilete ihtiyacımız var örneğin Helix'te. 120 tane bilet demek dostlarım 12.000 elmas demek ve bu 12.000 elmas karşılığında 60 saldırı kazanıyoruz. Yani fotoğraf gelince göreceksiniz. Gerçekten çok ilginç bir hikaye. Oyundan çıkıyor mu çıkmıyor mu bilmiyorum. Bence mor sandıklardan falan çıkıyordur ama yani çok pahalı geldi bana. Yani almaya karar verseniz 120 tane kuponu yani 140 liraya falan gelecek. Çok pahalı bence. Neyse, bunu geçelim ben. Yani çok beğenmedim bu sistemi. Yani görsel olarak güzel fakat ulaşılması birazcık zor. Bakalım neler olacak. Umarım gelen etkinliklerde, yani şimdi şöyle düşünüyorum. Yeni etkinlikler gelecek ya, daha gelmedi onlar, ya da gemi gelecek mesela. Belki oralarda kupon falan düşüyordur. Çünkü bu şekilde olmaz bence. Çok mantıksız bu yani. Çok pahalı. Devam edelim. Bir yumurta sekmemiz var sevgili dostlar. Bu yumurta sekmesine nereden gidiyoruz? Ana ekranda sol altta bir buton var. Yumurta butonu görürsünüz zaten, hayvan gibi bir buton. Oradan gidiyorsunuz. Şimdi bu yumurta sekmesi normalde boş. Bende iki tane yumurta var. Bunlar normalde sizde olmayacaklar. Bunlar şöyle, oyun oynuyorsunuz, düşüyorlar. Örneğin yarasa yumurtası, örneğin sülük yumurtası, iskelet yumurtası falan bir ton yumurta var. Tamam, bunları düşürüyorsunuz. Buraya geliyorsunuz, seçiyorsunuz ve açıyorsunuz. Bunlar yukarı geçiyorlar. Aynı anda en fazla iki tane açabiliyorsunuz ve gördüğünüz gibi istenen canavar maliyetleri çok değişiyor.
Ben şu an ekrana bir tane fotoğraf getirdim. Bu fotoğrafta iskelet savaşçısını düşüren bir arkadaşımız var. Arkadaşımızdan epey bir canavar istenirken benden 80 ile 250 tane isteniyor. Acaba bu şeyler dolunca ne olacak? En ufak fikrim yok. Muhtemelen içinden canavar çıkıyordur da hani o canavarlar ne olacak diye düşünüyordum ki alt tarafta sağ altta güncelleme paylaşırken ne olduğunu anlamadığımız bir çiftlik butonu var. Çiftlik butonuna basarsak da zaten göreceğiz. Ama ona basmadan önce öncelikle yumurtaların üzerindeki hızlandırma butonuna basalım. Evet, gördüğünüz gibi bu canavarın nerede bulunabileceği yazıyor. Yani şu anda sanıyorum ki dümdüz bir canavar belirleme ve bu canavarı belli bir miktarda kesme görevlerine sahibiz. Bildiğiniz MMORPG'lerdeki günlük görevler gibi yani. Güzel bir sistem olmuş olabilir. Beni birazcık ateşledi ama önemli olan bu yumurtaların içinden ne çıkacağını bilemezsek açıkçası ben bütün gazımı kaybedeceğim ya da güzel bir şey çıkmazsa. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Muhtemelen bu yumurtaları doldurduğumuz zaman içinden yarası çıkacak. Örneğin işte hangi yumurtaysa onun canavarı çıkacak ve bu canavar şu an görselde görmekte olduğunuz çiftliğe yerleşecek. Şimdi bu çiftlikte peki bu canavarlar ne olacak? Şöyle düşünüyorum. Şimdi bu çiftlikte ne olacak? Bu çiftlik muhtemelen böyle Farmville falan gibi bir ortam olacak. İçinde tuttuğumuz canavar başına ya da ne bileyim işte neydi onun adı? Çiftlik bank. Herhalde öyle değildir. İçinde tuttuğumuz canavar başına muhtemelen bize zaman üzerinden belli bir gelir kazandıracaktır. Umarım altın ya da safir. Gerçi altın olsa iyi olur da çok fazla vermiyorlar genelde. Safir falan değildir umarım. Gerçi ne verecekler? Kahraman devresinin ikinci versiyonu gibi bir şey olacak. Açıkçası bu yani yumurtalar için heyecanlıyım ama yumurtalar bu çiftliğe geçtiği zaman pek bir numarası olacağını düşünmüyorum. Yani altın, safir, parşömen falan verecekler muhtemelen. Umarım böyle olmaz. Bakalım göreceğiz. Devam edelim incelememize. Evet, bir giysi sekmemiz var demiştik. Giysi sekmesinin içine giriyoruz şu anda. Bir artık kahraman arayüzümüz değişti. Gördüğünüz gibi geliştirme ve seç butonları aşağı geldi. Yukarıda giysi var. Yandaki oka tıklayarak diğer giysiye geçebiliyoruz tabii ki. Peki giysi butonuna basarsak ne oluyor? Bizi kıyafetler karşılıyor. Gördüğünüz gibi karşımda Helix'in ikinci kıyafeti var. Yani ilk klasik kıyafette, bu da ikincisi. Şimdi bu ekran birazcık karışık. Sol üstte mor tişört var. Bu mor tişört henüz oyuna eklenmedi. Yani en azından güncellemenin ikinci kısmında paylaşacağını ümit ediyorum. Yani daha doğrusu daha güncelleme geldiği zaman paylaşacağını ümit ediyorum. Aynı zamanda mor bilet ve sarı bilet, artık kupon ne demek istiyorsanız bunlardan var. Öncelikle mor kupon ya <laughs> mor bilet neyse onun artık satıldığını biliyoruz. Ya da ne bileyim sandıklardan falan çıkar, etkinliklerden çıkar diye düşünüyorum ama sarı olan şey nereden çıkar Allah bilir, onu ben de bilmiyorum. Bence bu arada kostümler epey güzel, oyuna güzel bir hava getiriyorlar. Tabii daha deneyemedim hiçbirini, çok pahalı oldukları için ama bence güzeller. Gördüğünüz gibi etkileri var. İlk etkisi yaya düşmanlara %5 daha fazla hasar ve ikinci etki tüm kahramanlara saldırı atmış. Bütün kahraman kostümlerine geçerli ikinci etkiler tüm kahramanlara efekt veriyorlar. Peki sağdaki i butonu yani info butonu ne işe yarıyor? Ona bastığımızda da diyorlar ki giyildiğinde ve savaşa girildiğinde ilk değerler etkilidir. Yani ben Helix'i giyip oyuna başlarsam yaya düşmanlara %5 daha fazla hasar vereceğim. Başka bir karaktere geçersem vermeyeceğim ya da bu kostümü çıkarırsam vermeyeceğim. Ama ikinci özelliği açarsam da bütün kahramanlara artı 60 hasar sağlayacağım. Bunu giymene gerek yok diyor. Yani güzel bir özellik fakat oraya ulaşana kadar Allah bilir kaç tane şey kasmamız gerekiyordur. Tabii bunu Daha güzel şekilde yorumlamak için yapmamız gereken şey etkinliğin geri kalan kısmını beklemek ve bu biletler nasıl düşüyor, tişört dediğimiz şey nedir, kostümlere ulaşmak sandığımız kadar zor mu diye bunları cevaplamamız gerekiyor. Dostlarım bir de oyuna eklenen Ryan karakterimiz var. Kendisi Robin Hood, Sincap, Kunduz arası bir şey. Yan kostümü de gayet güzel, böyle yılbaşı mılbaşı falan bir havası var. Bu arkadaşımızın becerisi öldükten sonra bir saniyelik yenilmezlikle canlanmak ve öldürülen canavar sayısıyla birlikte yenilmezliğin yani ölümsüzlüğün artıyor olması. Açıkçası eğer burada yazan tamamen doğruysa bu karakter çok güçlüdür diye düşünüyorum. Ama tabii ki görmek lazım. Sevgili dostlarım, kısa bir video olduğunu ümit ediyorum. Olabildiğince hızlı konuşarak konuyu bitirmeye çalıştım ki çok fazla zamanınızı almayayım. Güncelleme tamamen geldiği zaman onun da bir açıklama videosu olacak. Bütün bunlar yaşanırken de eğer videoyu beğendiyseniz ve daha fazlasından haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Katıl butonu destekçilerim olan Burak Kuşçu, Selim Uysal ve Burak Vergi'ye buradan çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca güncellemeyi nasıl indirdim dostlarım? Güncellemeyi OBB dosyaları ve APK kullanarak indirdim. Açıklama kısmında linki olacak. İkisini de indirip kurmanız gerekiyor. Bu şekilde oyuna giriş yapabilirsiniz. Tabii ki bu sırada önceki versiyonu silmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hoşçakalın. Aa, altında elde et yazıyor. Herhalde bedava. Hemen tıklayıp alalım. Allah kahretsin ya. Yeter, yeter artık.